İstanbul'da geçirdiği bir rahatsızlık sonucu hayata gözlerini yuman basketbol milli takımının eski koçlarından ve Galatasaray takımının antrenörü Aydan Siyavuş'un cenazesi Şişli Camii'nde kılınan öğle namazının ardından toprağa verildi. Türk basketboluna uzun yıllar milli takım ve kulüpler bazında hizmet veren Aydan Siyavuş'un cenaze törenine ailesi, basketbol ve spor camiasının yanı sıra Galatasaray Kulübü Yönetim Kurulu üyeleri katıldı.
Şu anda şoktayız. Çok üzüntülüyüz. Bütün spor camiasının başı sağ olsun. Herkese sabırlar diliyorum yani. Üzgünüz, çok üzgünüz, şoktayız.
Tüm basketbol camiası olarak büyük bir hocayı kaybettik. Hakikaten kendisini genç yaştan beri basketbola, Türk basketboluna adamış bir kişiydi Aydan Siyavuş. Çok üzgünüz tabii.
Aydan Siyavuş hepimizin hocasıydı. Bence Türk basketbol tarihine bugüne kadar gelmiş en önemli basketbol antrenörüydü. Benim için ayrı bir yeri de var çünkü benim gerçek anlamda profesyonel basketbol hayatına başlamama o neden olmuştu. Efes Pilsen'de teknik direktörken beni Efes Pilsen Kulübü'nün altyapısına antrenör olarak almıştı. Kendisinin basketbol bilgisine, kişiliğine, antrenörlüğüne çok büyük saygımız vardı. Bence daha uzun yıllar basketbola hizmet edebilirdi. Ama maalesef basketbol antrenörlüğünün vermiş olduğu stresli yaşam, riskli ortam erken yaşta onu yani bizlerden, yaşamdan kopardı.
Ben Aydan abiyle 2 sene milli takımda çalışma fırsatı buldum. Orada onu daha yakından tanıdım. Yani üzüldük tabii, çok ani oldu. Üzgünüz çok.